Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Bu bölümümüzde Antik Gizem'deyiz arkadaşlar. Antik Gizem'de piramitlere çıkacağız arkadaşlar. Bu piramitlerde neler olacak hep birlikte izleyeceğiz. Öncelikle sizlere harika bir teknik göstereceğim arkadaşlar. Bu teknikle bu adadaki Antik Gizem tapınağına gidebilirsiniz arkadaşlar. Tapınakta neler olacak hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bu yüzden videonun sonunu bekleyin. Bence iyi bir video olacak. Şöyle şuraya elma atalım bir tane. Oldu. 8, 7, 6. Böyle yaparak arkadaşlar ne zaman düştüğünüzü bilebiliyorsunuz. Şöyle gidelim. Hangisine gideceğimizi diye karar verirken şuraya düşüyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenip yorumlarda nasıl oynadığımı yazarsanız çok iyi olacak arkadaşlar. Hadi şöyle bir inelim. Ne olacak? Şuradakine bir gidelim. Ekran döndü. 3 kilometre 500 400 metre 3 kilometre indi şimdi. 2,5 kilometre indi. Sanırım yetişemeyeceğiz arkadaşlar. O yüzden bence yol üstü bir Pochinki'ye atlayalım diye düşünüyorum. Pochinki'de araba bulup ondan sonra tapınağımıza gidebiliriz. Şöyle bir gidelim. Şuradan başlasak iyi olur. Tapınakta bir ekip çıkarsa karşımıza çok iyi olacak. Oyun başlar başlamaz 4-5 çok iyi olacak. Hatta bir iki ekip olursa çok çok daha iyi olacak. Nasip kısmet arkadaşlar bu işler. Şöyle bir gidelim. Pochinki'nin dışına çıkın arkadaşlar. Araba bulmak istiyorsanız yolun üstünde Pochinki varsa Pochinki'nin dışına çıkın. Böylelikle Pochinki'nin H harfinin olduğu yerde garanti araba bulursunuz arkadaşlar. Ki ben bir tane Uzi buldum. Bakalım ne olacak, ne olacak. Şöyle bir şuraya inesek. İndik indik. Hadi binelim. Biz bir bakalım ne olacak. Bir 900 metre kalmış arkadaşlar. 900 metreden sonra oradayız. Şöyle düzgün sürersek. Şöyle bir gidelim. Tapınağımız göründü arkadaşlar.
Evet, alanın içinde. Alanın içinde olmasa bile arkadaşlar tapınağımız alanın eninde sonunda alanın içinde. Şöyle bir şuraya koyabilecek miyiz? Koymadık neyse. Şöyle çıkalım. İlk işimiz silah bulmak arkadaşlar. Yelek ve silah. Tabanca olsa bile alın ama yelek ne olursa olsun alın. Şöyle şuraya çıkalım da az Scar tamam işimi görür. Şuradan gidelim. Şöyle şunu alalım, şunları alalım, şunları alalım. Şöyle siz enerji içeceği sisi de alalım. Şöyle bir dürbünümüzü alalım. Şöyle bir şu taraf tapınakla beraber gelmeyeceği için ve epey bir loot alalım. Şu mermiyi alalım. Şöyle pompalıya geçelim. Geçelim. Bir bombayı alalım. Şöyle şunları alalım. Şunları alalım. M4 çekelim arkadaşlar. M4 asist'i falan hala aynı. 13. sezonun sonlarına doğru nasılsa şimdiki de aynı. 14 ile 13 fark etmez. Şöyle bir onu da alalım. Araba sesi geldi. Araba geldi. 8x off, tamamdır. Sen bir git. Sen bir araba şarjör şarjör şarjör. Kanka niye aşağı atladın şimdi ya? Bak kaç sene var. Gördün mü? Kaç sene var? Bir dakika. Bir dakikam var kanka. Seni öldürmek için neyse bir aşağı in. Aşağı mı inelim, yukarıda mı kalalım? Aşağı ama silahsız aslında. Bence bir aşağı inelim. İçeride de mi birisi var? Allah Allah. İçeriden de ses geliyor ama. Yok ya, o bayılttım herhalde, bayılttım adam da her sanırım. Neyse bir şöyle dalalım. Bir ses çıkartalım. Tamamdır. Ses çıkartalım. Aşağı atladık. Hadi hadi hadi. Kardeşim, ekip arkadaşını mı kurtarıyor? 4 kişi beklemiştik. Yarı yarıya olmuş. Oldu. Şöyle bir gidelim. Bir dakikamız kaldı. Koş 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 koş. Bir iki, üç kişi varsa alırım daha. Bir 3 kişi, 4 kişi daha varsa alırım bir ekip. Şöyle bir tane molotofumuzu alalım arkadaşlar. Mumyayı öldürmek için molotof lazım. 60 saniyemiz kaldı. Şu bulmacaları şimdi mi çözeyim yoksa sonra mı? Neyse şuradan bir mermi alayım. Şuraya böyle bir basalım. Mermimiz yok. Belki mermi döner. Şöyle bir şu yukarıya, bu aşağı, gördüğünüz gibi sarı yerler ne diyorsa odur. Böyle döndürelim. Şöyle şuraya yapışalım. M4 severim. Az çek M4'ü. Allah yanlış oldu. Allah yanlış oldu lan. Şöyle M416 pompalıyla da işlem neyse. Şöyle bir gidelim gidelim.
Şöyle DP sonra gelip alırım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi aslında bu bulmacayı daha önce çözdük. Diğer videomda izlerseniz. Ses alıyorum tekrar. Ses alıyorum da nerede? Lan sen ne yapıyorsun orada? Bir headshot atardım sana ama. Üçleş oldu. Bir 3 kişi. Aa kalktık lan. Bir keşke 3 kişi daha alsaydık. 3 kişi daha alsaydık güzel olacaktı ama olmadı. Şöyle şu bulmacayı çözelim mi? Çözmeyelim mi? Ses geliyor mu yoksa bana mı öyle geliyor? Ses alıyorum sanki. Yoksa bence bir tapınağı mı turlasak, ne yapsak? Tapınağı bir turlayalım bence. Mermi de buluruz. Epey bir tavamızı alalım. Bir yukarıya baktık mı tamamdır ya. Gerisi boş. Şu kitleri de alalım. Molotof olmazsa olmazı. Tamam, mermimizi aldık. Şu mermiyi de alalım. Boş geçmeyelim. Vazgeçelim, vazgeçelim. Şimdi mumya odasına daha önce gelip AVM'mizi çekeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Şöyle bir ortalığa dalalım. 8x'imiz Allah Allah donmaya başladı ama oyun. Oyun doymaya başladı. Yukarıya doğru gitmiyor. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Şunu bir atalım diyeceğim de nasıl atılır lan bunlar? Allah Allah. Tümünü bırak diyelim. Bırak diyelim. Şuna gitmiyor ki tabanca. Tabanca fazla sevmem arkadaşlar. Tabanca hem mermisi kendisine şöyle internette bir açıp kapatalım mı? Ne yapalım? Açıp kapatalım. Belki olacak. Tabanca fazla sevmem ya. Tabancanı da atalım ya. Of. Tabancayı atamadık dedi. Allah Allah. İnterneti bir keselim. Aynen bir interneti açıp kapatalım. Kapattık. Herhalde kendine gelir. Yani kendine gelmeye başladı yavaş yavaş. Oyun demek ki internette sıkıntı varmış, bizde değil. Neyse bir ama zombi bir yani 556 ile M416 ile yeneceğimi hiç düşünmüyorum arkadaşlar. DP bulmuştum az önce, bir DP'ye bir alacağım yani diye düşünüyorum şunları atarsak. Şunları atalım. Hayırlısıyla bakalım. Uzatılmış şarjörümüz var. Yakınlarda bir tapınak falan varsa oraya bir güdümlü olarak da gideriz. Yakınlarda tapınak yok. Tapınak varsa arkadaşlar Allah Allah yavaş. Bu bulmacayı hiç çözemiyorum. Hiç dalmayacağım bu bulmacaya. Şöyle bir cevap basalım bir. Önce yılan geldi. Önce kurt gelmesi gerekiyormuş. Sonra aha çıktı, kuş çıktı. Sonra yılan, sonra kedi. Bulmacayı çözdük. DP, A DP buradamış. Neyse DP alacağız. DP alacağız ama güzel bir loot yaptıktan sonra.
Şöyle yakınlarda hiç yok mu öyle tapınak falan, belki uçarız kaçarız oraya gideriz. Yokmuş. En yakın tapınak. Oho. Vay babanın derdine. En yakın tapınak çok uzak. Şöyle bir nereye gidelim? Bir diğer bulmacaları çözmeye çalışalım. Çözdük mü? Yok, şuraya çözmedik herhalde. Şunu da alalım. Burayı çözmüş mü? M4. Allah Allah, kullanılmıyor da. Neyse arkadaşlar. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Niye alınmıyor bu lan? Tümünü bırak diye bir şey var. Allah Allah. Oyun kasmaya başladı epey bir. Hileciler mi çok, ne oluyor? Hadi hayırlısı, şarjörümüzü yenileyelim bir. Şurada da M4 varmış. Aha, yanlış diyorum ya, bu oyun kasmaya da başladıysa ya aşağıda adam vardır ya da yanımızda. Hadi hayırlısı. Bu bulmacayı hiç çözemiyorum, o yüzden hiç girmeyeceğim. Bakayım neler olacak. Şurada. Oğlum niye tekrar bu odaya geliyorum? Zaten bu odada bir şey var. Garanti bu odada bir şey var. Şöyle bir gireyim. Aha. Mermim eksikmiş. Hadi hayırlısı. Ses aldım sanırım. Ses aldım. Şu bulmacayı çözemedik doğru ya. Arkadaş bu bulmacayı çözmeden önce bir haritaya bakın. Bence bir biz şu anda burada olduğumuza göre aynen yani. Mantıklı. SKS verelim mi be? MSI. Şu dürbünü şuraya alsak, şunu da bıraksak tamamdır. Mermi aldık mı tamamdır. Mermi sayımız 261. Fazla güzel değil ama yine de idare edecek sayıda. Bir 300 olsaydı güzel olacaktı. Burada hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Yani tekrar etmekte fayda var arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorumlarda nasıl oynadığımı belirtirseniz çok iyi olacak arkadaşlar. Şöyle bir şunu etkinleştirelim. Şöyle bir şuradan geçelim. Yararlı bir şey var mı? Yok. Sesi kısalım biraz. Şöyle şuraya geçelim ve devam edelim. Arkadaşlar bu arada burada bildiğiniz gibi yılan var. Yılanı öldürürsünüz. Hangi silahla öldürürsünüz o silahtan mermi veriyor size. Şöyle senin zombiye yakın, buna yakın var. Buna da neyse artık muhafız mı ne? Zombi mi ne? Ha, canımı götürdü. Hangi ara geldin lan bu tarafa? Ha böyle elini havaya kaldırınca arkadaşlar yakınına geliyor. Yakınına gelen ki sizi öldürmesin. Şu yılanları öldürün arkadaşlar. Çok kötü can götürüyor bu arada yılanlar. Aha kırmızı bir Kırmızı bölge gördüğünüzde de kaçın arkadaşlar. Şöyle bir şuna headshot atmayı deneyeyim. Ne yapsın ve kafadan. Şöyle bir seni de tarayalım. Yılanı tarayın gitsin ya. Yılanı tarayın, mermi versin ya. Mermi sayımız az. Şöyle dostum. Şimdi deneyeceğiz bakalım arkadaşlar. Şöyle bir seni de tarayalım. Gördüğünüz üzere hangi silahla vurursunuz o mermiden veriyor. Dur şarjörümü değiştireyim. Bir dur lanet gelsin, bir dur. Şarjör değiştireyim. Şurada bir dur bir dur. Bir video arkadaşlar gebereceksin herhalde. Bunun canı da can değil ha. Bana bu kadar can verse herhalde yani ekipleri indirmem, yani bütün ekipleri indiririm, 99 leş yaparım herhalde diye düşünüyorum. Canıma gel lan. Bu arada arkadaşlar size harika bir teknik vereceğim. Şunları bir öldürsek lan, şunlardan nefret ediyorum. Gerçek hayatta da bunlardan gerçekten nefret ediyorum. Şuna bir şöyle bir hasar. Mermimiz varmış. Ha canım çok kötü. Canım çok kötü. Mermi sayısı çok kötü. Sen bir git. Senden gözüm bulandı. Sen bir git. Mermi sayımız da düzeldiğine göre şunu bir tarayalım. Böyle olunca arkadaşlar direkt bomba. Bomba, molotof ne bulursanız. Şunu bir al. Almadı, Allah Allah. Şunu da bir al. Niye almıyor bu be? Şunu bir dur bir dur bir, elimde patlayacak diye çok korkuyorum. Bir sene falan attı. Olmadı. Hadi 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 hadi. Lan yanlışlıkla sis attım. Olmadı olmadı, neyse yanlışlıkla sis attım, göremeyeceğim şimdi. Oh. Aha canıma gel. Canınız az olduğunda bu sarı bölgeye gelin arkadaşlar. Tamamdır. Tamamdır tamamdır. Sarı bölgeye geldiğinizde canınız tekrar doluyor arkadaşlar. Ne yaptım lan? Neyse yılanları da öldürelim de mermi versin. Şöyle bir seni alalım da. Olmuyor ya. Ölmedi gitti. Bir... Kardeşim bugün bana AVM'yi vermez herhalde. Gitti herhalde. Allah Allah gitti. Gitti, verecek mi? Vermeyecek. Sanırım vermeyecek ya. Canı yarısından daha çoktu. Neyse şöyle bir aşağı güdümle diye atlayalım. Nereden DP almıştık? Oradan M4'ümüzü çekelim. Ve oyunu harika bir şekilde girelim. Şuna burada mı çıkmıştık lan? Yo, karşıda mı? Bakayım.
Burada değil. Diğer tarafta mı ne? Şöyle şuraya geçelim. Şurada olması gerekir. Yok, buraya hiç girmedim. 60 saniyemiz var, hadi. Aha, çıkıyorum M4'e. Şöyle şu şeyleri bıraksak da internet sıkıntı ya. Bugün oyunda neler oluyor, internette neler oluyor hiçbir fikrim yok. Şöyle tamamdır ya. Mermi, şurada mermi bulmuştum, orayı da bir alayım. Tamamdır ya. Bir 60 saniye falan kalmış. İnelim bakalım neler olacak. Ya yanımızda bir tapınak var. Neyse aşağı atlayalım, 14 saniye kala tapınakta inenleri avlarız. Şöyle bir inelim. İndik. İnen yok. Şimdi aha araba var. Araba var dostum, neredesin neredesin neredesin? Aha, aha gördüm seni. Gördüm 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 gördüm. Kaçma kaçma. Gördüm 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 gördüm. Bir dakika biraz pusalım. Şimdi o nerede? Onu bulmaya çalışalım. O burada mıdır yoksa diğer tarafta beni mi bekliyor? Burada mıdır yoksa? Aha. Nerede lan bu? Bir bulsam tamamdır ha. Şöyle aşağı inelim. Aha buldum seni. Buldum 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 buldum. Sakin ol. Neredesin neredesin? Hareket etme. Hareket etme. Çok güzel bir headshot atacağım. Uy, aha lan. Elim başka değdi. Nereye gitti bu? Aşağı indi. Aha body shot idi. 2x görecek mi onu? Yok valla görmeyecek. 2x de görmesi ne yapalım yani. Hareket edelim ki yerini belli etsin ki göremiyorum da. Neyse şu ağacı nereye geçecek lan? Şu ağacın arkasına mı buraya mı? Burada yerimiz güzel ya. Neyse şuraya geçelim. Görecek miyiz? Ağacın arkasına geçelim. Lan lan bir dur lan. Aha arada kaldık lan. Arada kaldık çok kötü. Şu x'i böyle 4x yapsak. Şöyle bir bassak. Bakayım bakayım bakayım. Neredesin? Göremiyorum. Neredesin? Göremiyorum. Neredesin? Neredesin? Uyuyan güzel, aç kafanı. Tamamdır. Gitti o.
Ana arkadan sıkmaya başladılar. Oğlum bir durun lan. Birbirinizi alayım, diğeriniz gelin. Neredesin sen? Seni göremiyorum. Dostum seni göremiyorum. Seni göremiyorum. Seni gördüğüm anda gidersin sen. Lan bir dur bir dur. Canım çok kötü azaldı. Aha canım bir mermi kaldı. Canım çok kötü, canım çok kötü. Burada olur mu? Yok, burada olmaz. Gördüm seni, gördüm seni. Dur burada, ben geleceğim şimdi. Yat yere. Yat yere. Bir can basalım. Bir can basalım, sonra icabına bakarım senin. Aha. Neredesin? Aha açıkta. Açıkta onu alırım. Dur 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 bir dakika. Açıkta girdi. Şöyle bir seni alalım. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.